Hocam merhaba.
Merhabalar Recep.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim hocam. Renklendik biraz. Yeş
Renklenelim, içimiz aydınlansın. Konu fotosentez, o yüzden yeşerdik.
Yeşil girdim, evet hocam.
Evet.
Peki ne konuşuyoruz hocam?
Ve fotosentez konuşuyoruz.
Dediniz, evet doğru.
Nedir, ne yapılır, yenir mi, içilir mi? Fotosentez ne demektir? Kelimeyi bir parçalayalım. Türkçe öğretmenimize selamlar olsun.
Bu arada foto ışık mı demek?
Foto ışık demek aslında. Fotosentez de ışıkla üretim, ışık sayesinde üretim. Yani güneş ışığını ya da belki yapay bir ışık kaynağını alacağım, bitkiye göndereceğim. Aa diyeceğim ki bitki kendi kendine ağırlığı arttı, boyu arttı falan bir şey oldu. Nasıl oldu? Nereden geldi bu? Nereden geliyor bu değirmenin suyu?
Suyu diyeceğiz.
Evet, o zaman hemen fotosentez diyelim.
Bu arada cidden iyi fikirmiş ha. Ben fotosentez ismini kullanayım.
Güzel. İsim hakkını şey yapalım. <laughs> Fotosentezi kim yapıyordu diye geçen dersimizden bir hatırlarsak. Kim yapıyordu? Yeşil bitkiler.
Üreticiler.
Süpersin. Adı üreticiydi genel olarak bu canlıların. Yeşil bitkiler bu üreticiler arasında sayılabiliyordu.
Kırmızı bitkiler yapamaz mı hocam?
Onlar da yapıyor ama yeşiller daha çok yapıyor. Yeşil kısımları yapıyor daha doğrusu bitkinin. Mesela bir ağacın yaprakları yapıyor. Kahverengi gövde olan kısmı yapmıyor gibi. Yani renkli bitkiler, çiçek açanların da genelde yeşil yaprağı falan var ya, o kısmı düşünüyoruz.
Evet.
Sonra diyoruz ki bazı özel bakteriler vardı. Özel de bir adı vardı.
Ee, ayrıştırıcılar.
Ee, yok, onlar parçalıyordu. Adı üstünde bak, ayrıştırıyordu.
Neciydi hocam bunlar?
Bunlar siyanobakterilerdi.
Ha.
Acayip bir adı vardı. Bir yerlerde görürsek kafamızı karıştırmasın diye bunu da aldık. Bazı bakteriler diyebiliriz. Bu arkadaşlar vücutlarında klorofil taşıdıkları için bu işi yapabiliyorlardı. Püf noktam klorofil olacak, birazdan söyleyeceğim. Bir de ne demiştik? Yosunlar, yani algler bunu yapıyorlardı.
Algler vardı hocam.
Karayosunları ya da su yosunları olabilirdi. Mavi yeşil algler diye de duyabiliyorduk. Bu da aklımıza yerleşiyordu. Bu üç grubun temel özelliği neydi? Vücutlarında klorofil dediğimiz o özel malzemeyi barındırmaları. Eğer gelişmiş canlıysa, yani yeşil bitkiler gibi böyle bitkinin yapraklarına falan bakarsak özel bir organel var. Hani hücremizin içinde böyle organcıklar var, organeller var demiştik.
Var.
Hepsinin bir görevi var. Kimisi solunum yapar, işte kimisi madde taşır, kimisi bazı şeyleri üretir falan. Bitkilerde olup bizlerde, hayvanlarda olmayan mevzu da bu işte. Klorofil, kloroplast denen organelin içinde bulunuyor. Ya da işte bir bakteri ise, çok küçük bir canlı, az gelişmiş bir canlı ise o klorofil hücrede serbest olarak bulunuyor. Yani kloroplast da duyabilirim organel olarak, klorofil kelimesini de duyabilirim. Ama püf noktam ışığı alıp dönüşüme uğratacak olan ve ışık enerjisini kimyasal enerjiye dönüştürecek olan o önemli parçam klorofil. Klorofil taşır diyeyim o zaman, böyle bitirelim.
Şimdi diyorum ki az önce söylediğim gibi fotosentez sayesinde ne yapılır? Işık enerjisi alınır,
Besine mi dönüştürülür?
dönüştürülür, besin üretilir. Besin dediğimiz şey de aslında hani her madde böyle özel taneciklerden meydana geliyordu ya.
Evet hocam.
Yine eski ünitelerimize gidersek özel bağlar falan yapılıyordu böyle maddeler arasında. O maddeler arasındaki bağlar, moleküller, parçacıklar arasındaki bağlar da bizim kimyasal bağlarımızdı. Yani biz dönüşümde aslında kimyasal enerjiye dönüştürmüş oluyoruz. Işık enerjisini kimyasal enerjiye dönüştürme olayımız da fotosentez sayesinde gerçekleşiyor. Fotosentez olayı ile ilgili böyle bin altı yüzlerde falan bilim insanları demişler ki nasıl oluyor? Bitkiler büyüyor, gelişiyor, ağırlıklarını ölçüyoruz. Bir süre önce ölçtük, sonra işte beklettik, suladık falan. Acaba suyu aldığı için mi ağırlığı arttı? Ya da aydınlık bir yerde ya da karanlık bir yerde tuttuğumda kimisi büyüdü bitkilerin, kimisi büyümedi. Niye oldu? Araştırmalar yapıyorlar ve fotosentezin aslında nelere ihtiyaç duyduğunu, sonucunda da neler üretildiğini keşfediyorlar. Şöyle, ne zamandır resim yapmıyoruz. Hemen devasa bir yaprak alıyorum. Biraz eğlenelim.
At yaprağı.
Bundan sonra büyük büyük böyle insan boyutunda.
Ne hocam bu?
Çok yakından bakmak için ben biraz zoomladım yaprağı.
Ha, mikroskop kullanın.
Aynen böyle bir yakından büyüteçle baktım. Mikroskopa da girmedim canım. O kadar içine girmiyorum.
Doğru, o kadar da değil. Aynen.
Neyse. Şimdi yaprağımı aldım. Dedim ki püf noktam neydi? Fotosentez. Işık lazım bana. Güneşi de kullanabilirim doğal ışık kaynağı olarak.
Ya da yapay.
Hatırlarsak şu bizim mutlu ilkokul güneşimiz vardı. Ya da yapay ışık da kullanabilirim. Bir el feneri olur, bir aydınlatma lambası olur. Tepeden bir spot açabilirim. Herhangi bir lambayı da aldım. Şöyle bir el feneri gibi düşündüm. Yine ışık gönderdim. Püf noktası ışık üretmesi. Işık bitki tarafından soğuruldu. Yani emildi.
Hocam mesela gündüz zaten ışık alıyor diyelim açık havada.
Heh, aynen.
Fakat gece karanlık ya. Ben ona ışık açarsam daha fazla besin alırım.
Tamam. Fotosentez yapmaya devam eder kesinlikle. Hatta onunla ilgili soru da çözeceğiz. Hatta ne yapıyorlar seralarda? Kapalı bir ortam, sıcak bir yer sağlıyorlar.
Evet.
Bir de sürekli aydınlatma yapıyorlar ki o ışıkla fotosentez devam etsin, bitkiler daha çabuk büyüsün.
Işık. Evet.
Özellikle kışın yapıyoruz bunu. Işığı aldım, soğurdum, emdim, yaprağımın içine aldım. Ama sadece ışıkla ben bu işi yapmıyorum. Bu kendi besinimi üretmem için dışarıdan bir şeyler daha almam lazım.
Ne mesela?
Ben bu çiçeği kuru bir yerde bırakırsam, toprağına su dökmezsem yaşayabilir mi?
Zor olur.
Zor olur. Yani hani çok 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 kurak ortamda yaşayan kaktüsler bile kökleriyle çok derine ya da çok yanlara açılarak birkaç damla da olsa su bulmaya çalışıyorlar. O yüzden biz kök kısmından ne yaptık? Birazcık su aldık, su ihtiyacımızı da giderdik.
Su.
Bitti mi? Bitmedi. Diyoruz ki ışığı aldım, suyu aldım, bir de şey lazım. Bizim atık olarak dışarı attığımız her nefesimizde çektiğimde huh, aynen öyle dışarıya gönderdiğim karbondioksit gazını da bitkiler alıyorlar ve bunları şimdi içlerinde birleştirecekler.
Karbondioksit miydi?
Ne yaptılar? İçlerinde bir birleştirme işlemi yapacaklar. Bunun için hazırlık yaptılar. Şimdi mikroskobu kullandık az önce senin söylediğin gibi.
Evet hocam.
Dedik ki haydi bakalım içine bir bakalım. İçinde özel bir organel var demiştik. Hatırlar mısın?
Neydi hocam?
Kloroplast demiştik.
Ha, kloroplast.
Yine ek bilgi, plastidler diye organeller öğreneceğiz. Liseye gittiğimizde bu kloroplastın kardeşleri var. Klomoplast, lokoplast falan, onlara şimdi girmiyoruz, ekstra bilgi ama kloroplast yeşil renk veren aslında parçacık bitkimize. İçinde de klorofil dediğimiz yapı var. Kloroplast şöyle yuvarlığa benzer, silindire benzer bir şekil olarak karşımıza çıkabilir. İçinde şöyle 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 silindirler gibi parçacıklar görebiliriz. Buna benzer bir şekil gördüğümüzde bu organelin kloroplast olduğunu, içinde de klorofil dediğimiz parçacıkları barındırdığını söyledik. Şimdi bu arkadaşlar ışığı aldı.
Aldılar hocam.
Enerji kaynağı olarak karbondioksit ve suyu da aldı. Onların bağlarını kopardı, yepyeni bağlar kurdu. Hangi enerji sayesinde? Işık enerjisi sayesinde. Ne oldu? Bu arkadaşlar artık yepyeni maddelere dönüştüler. Kimlikleri değişti. Bir kimyasal olay gerçekleşti. Bitki kendisi için besin üretti.
Bitki ekmeğinde
Dışarıya da atık madde olarak bir şey attı.
ne attı hocam?
Oksijen. Bizim için gerekli olan oksijen arkadaşım fotosentezde atık maddesi.
Oksijen mi atıyor? Ne güzel ya.
Ne güzel değil mi aslında? İşte o yüzden doğayı koruyoruz, denizleri ve karayı yeşillik ağından zenginleştirmek, onları korumak gerekiyor. Çünkü tüm canlılar aslında ne yapıyorlar? Oksijene ihtiyaç duyuyorlar ve yeşil bitkiler sayesinde ancak hayatta kalabiliyoruz.
Onu da zaten yeşillerden alıyoruz.
Besin dediğimde burada genel bir isim. Biraz daha bilimsel bakarsam besinin kimyasal yapı olarak aslında glikoz yani basit şeker olarak isimlendirildiğini göreceğim. Yine ilerleyen yıllarda lisede biz bunun daha detaylı bilgisini alacağız ama en küçük parçacıklarına, minik hallerine glikoz diyeceğiz. Bunlar da bitkinin vücudunda biriktirilirken adını aslında bildiğimiz nişastaya dönüştürülecekler. Glikozlar yan yana yan yana yan yana birikecekler ve nişastayı oluşturacaklar.
Nişasta olur.
Biz temel olarak besin diyebiliriz ya da glikoz olduğunu söyleyebiliriz. Ama glikozlar birikip nişasta olarak depolanıyor diyebiliriz. En güzel de şey deneyi yapılır. Patateste nişasta var mı? Hep patates örneğini vermeyi seviyoruz ya. Bol miktarda var işte. Buradan da alıyoruz. Ya da mısırda belki. Şimdi diyorum ki hangi maddeler lazım bana? Su ve karbondioksit. Hangi enerji sayesinde ben bunları parçalayacağım, değiştireceğim?
Is, ışık.
Işık enerjisi sayesinde. Kimin içinde gerçekleşecek? Kloroplast ya da klorofil sayesinde gerçekleşecek. Dışarıya bir şeyler atılacak, bir şey üretilecek.
Oksijen.
Oksijen ve besin üretilmiş olacak. Biraz toparlayıp şöyle bir düz çizgi halinde bir kimyasal formül gibi yazmak istersem.
Peki hocam burada biz hiç şey görmedik, ısıyı.
Belli miktarda ısı altında bu işlem yapılacak. Az ya da çok olması etkileyecek. Birazdan onu konuşacağız ama temel anlamda kimyasal formülünden bahsedersek doğrudan ısı enerjisi verdik demiyoruz. Gereken enerjiyi ışıktan alıyoruz. Işığı aldım. Dedim ki ne lazım? Bana karbondioksit lazım. Sonra bitkim su almalı. Yani fotosentez için ihtiyaç duyduklarım kim? Karbondioksit ve su. Nerede gerçekleşecek? Kloroplastın içinde. Sonra ne üretmiş olacağım?
Oksijen.
Oksijen ve aynen besin üretmiş olacağım.
Besin.
Böylece de ben fotosentez denklemini de öğrenmiş olacağım. Az önce dediğin gibi şimdi sıcaklık önemli mi? Ortamda ne kadar karbondioksit var ya da ışık? Az, çok, doğal ışık, yapay ışık. Acaba ışık hep aynı renk midir falan? Bunlara bir bakalım mı?
Bakalım hocam.
Fotosentezi neler etkiliyor acaba? Fotosentez hep aynı şekilde devam etmez dedik. İşte normal ışık, yani doğal ışık varsa, güneş ışığı varsa evet güzel ama ben yapay bir ışık kaynağının önünde de bitkimi tutsam yine ışık aldığı için yine fotosentez yapmaya devam eder. O yüzden fotosentez hızına neler etki eder diye inceleyelim bir bakalım. Dedik ki ışık, ışığın hangi özellikleri olabilir? Fotosentez için ışık gerekli. Doğal mı yapay mı? Az ışık mı verdim, çok ışık mı verdim? Işık miktarını değiştirirsem, yani ışık şiddetini değiştirirsem acaba fotosentezim etkilenir mi, değişir mi hızı? Daha az, daha çok yapabilir mi bitki? Işık tek renk midir yoksa bir gökkuşağı mantığına gidersek aslında ışığın farklı renkleri var mıdır? Sonra fotosentez için sadece ışık gerekmiyordu. Ortamdan ne alıyordu bitki? Su ve karbondioksit gazı alıyordu.
Su. Evet hocam.
O zaman ne yapıyorum? Bunlara bakıyorum. Bir de az önce senin söylediğin gibi sıcaklık da önemli. Çok sıcak ya da çok soğuksa acaba bitkim bundan etkilenir mi?
Etkilenir kesin.
Yanlışlıkla kaloriferin üstüne koydum, açtım kombiyi kökledim, dışarıda da hava soğukken diye başlarsam o bitkiye yazık olur mu? Ya da aa balkonda unutmuşum, yavrum gitti falan der miyim?
Direkt olur hocam. Paket olur hocam.
O yüzden sıcaklık da bizim için belirleyici bir faktör oluyor. Şimdi teker teker incelemek istersem. Diyorum ki ışık şiddeti. Yani ben bir tane bitki aldım. Kolaylaştırıyorum. Hemen yeşil yapraklarını çizdim. Örnek soruda bana diyor ki bir tane yapay ışık kaynağı aldın, getirdin, şuraya yerleştirdin. Şu mesafede ışık vermeye başladı. Ya da ışık kaynağını daha uzağa götürdün. Bu bir el feneri bu arada gençler, ben çizemesem de. Aldın, şuradan ışık gönderdin. Acaba ikisinde de aynı şiddette ışık alır mı?
Ya da fotosentez ışık konumuna göre etkilenir mi?
Aynı şekilde olmaz bence hocam.
Ne olacaktır? Daha yakındaysa
Mesafesi çünkü sıcaklığını değiştiriyor, ışın gücünü değiştiriyor.
aynen ışığın gücü, yani ışığın şiddeti değişiyor. O yüzden daha yakındaysam daha şiddetli ışık alıyorum. Ya da bitkinin bir kısmını kapatabilirim belki. Koyu renkli bir şeyle bağlayabilirim. Işığı çok azaltabilirim. Çok böyle ışığı geçirmeyen bir duvarın, perdenin arkasını alabilirim. O zaman fotosentezimin hızı da yavaşlayacaktır.
Evet.
Işık şiddeti dediğimde çok ışık alması ya da az ışık alması olarak düşünebilirim. Sera örneğini vermiştik. Gündüz zaten doğal ışık var. Akşamları da ne yapıyoruz?
Işık açıyorlar.
Yüksek şiddette ışık veriyoruz ki bitkimiz sürekli fotosentez yapıp hemen büyüsün, gelişsin ki kışın da domates yiyebilelim. Sonra diyorum ki ışığın rengi benim için çok önemli bir özellik. Işığın renginden bahsettiğimizde her renkte aynı şekilde ışık emilmeyecek, yani soğurulmayacak. Önce buna bakalım. Işığın renklerini biliyor muyuz? Bir gökkuşağı hayal et. Bir ışık prizmasından böyle ışığı geçir. Yine eski yıllara dönersek.
Döndük.
Işığı oluşturan temel yedi rengi hatırlıyor muyuz biz? Gökkuşağının renklerini sayarsak sırayla gidelim. Morla başlarız.
Mor.
Sonra maviye geliriz.
Mavi, sarı.
Sonra yeşile döneriz.
Hı.
Sonra sarı. Sonra turuncuya, kırmızıya geçeriz.
Turuncu, kırmızı.
Ve aslında biz ışığın o farklı dalga boylarıyla yine gelecek yıllarda detaylarını öğreneceğimiz konuyla aslında bu renklere ayrıldığını görmüş oluruz. Evet, sanırım kurtardı gibi. Şimdi ışığın içindeki renkleri ayırdım. Farklı farklı renkler var ve şöyle göbekli giden, böyle devenin hörgücü misali hoplayan zıplayan bir grafik görüyorum. Ben ışığı aldım, renklerini ayırdım, işte ışık tayfından geçirdim ve gökkuşağını oluşturdum. Farklı renklerde ışık gönderirsem ben bitkime ne oluyor diye baktım. Ve dedim ki mor ve kırmızı tonlarda en yüksek hızda fotosentez yapıldığını gördüm. Turuncu kırmızıya yakın, mavi mora yakın ama biraz da yeşile yakın. Sarı ve mavi böyle orta değerlerde ama yeşil de en düşük değerleri gördüm. Fotosentez hızım yeşilde en düşük oldu. Sence niye olabilir? Yaprağı düşünerek.
Ee, neden olabilir hocam?
Yaprak ne renkli? Yeşil. Şimdi ben yine eski yıllardaki bilgilerimi hatırlarsam, ben eğer bu yeşil yaprağı kırmızı, mor gibi zıt tonlarda farklı enerji seviyelerinde bir ışık gönderirsem çok daha fazla soğuruluyor, yani emiliyor. Yaprak daha çok ışık aldığı için de, daha çok enerji aldığı için de fotosentezi daha çok, daha hızlı yapabiliyor. Ama zaten yeşil olan yaprağa yeşil ışık gönderirsem ne yapıyor?
Yine yeşil verirsek.
Diyor ki bende zaten yeşil renk var. Yansıma daha çok oluyor.
Böylece emilme yani soğurulma değil yansıma olduğu için çok az miktarda ışık alıyor. O yüzden de ben yeşil bir ışık alıp ya da fenerimin önünü böyle yeşil bir şeyle kaplayıp yeşil renkte ışığı eğer bitkime gönderirsem fotosentezimin hızı düşüyor. Diğerleri ara tonlar, mor ve kırmızıya baktığımda en yüksek değerlerimi görüyorum. Ama yeşile yakın yerlerde en düşük değerler olduğunu fark ediyorum. Işıktan bahsettik, ışığın şiddeti ve rengini gördük. Su, bitkinin yaşaması için bir miktar suya ihtiyacı var. Fotosentez yapmak için de yine su ihtiyacı var. Çok sularsam çürütebilirim, çok kurakta bırakırsam kurutabilirim. O yüzden de o su dengesini sağlamam lazım. Her bitki için su miktarı aslında farklı ihtiyaç seviyesinde. Çünkü çok sulak yerlerde ya da çok kurak yerlerde yaşayan bitkilerim var. Ya da işte çok sıcak ortamda ya da karda bile açabilen kardelenleri düşünürsek çok soğuk ortamlarda yaşayanlar var ama biz burada bir genelleme yapıyoruz ve hep ortalama seviyedekileri alıyoruz. Yani böyle çok ekstrem durumları şimdilik düşünmüyoruz. E var tabii, genel kültür bilgimiz var bitkilerle ilgili ama biz o özel durumları şimdilik biraz kenarda durun, siz bir sabredin, sizi ayrı inceleriz deyip kenarda bırakıyoruz. Bitkim için su lazım. Su arttıkça E, kullandığı için suyu fotosentezimin hızı da artıyor. Aynı şey karbondioksit gazı için de geçerli. Ortamda karbondioksit ne kadar çoksa bitki bir gazla fotosentez yapıyor. Ama onun bir sınırı var değil mi? Yani ben bunları arttırdım, arttırdım, arttırdım ama e, bitkinin de bir potansiyeli var.
Vardır.
E yani yemek koydum, koydum, koydum masaya elli çeşit var da benim yiyebileceğim bir sınır var. Yani kırk çeşide kadar bir düşünürüm de kırk beşten sonra bir tıkanabilirim. Ne yapıyorum bu durumda? Benim bir sınırım var. Yani su ve karbondioksit arttıkça evet fotosentez ilk anda bir gaza geliyor, hızlanıyor ama orada bir sınırda kalıyor.
Artar gibi görünür.
Yani ben bu grafiği aslında benzer bir şekilde her ikisi için de düşünebiliyorum. Fotosentez hızını buraya alırsam, su miktarı veya karbondioksit miktarını da buraya alırsam ne oluyor? Diyorum ki yavaş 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 arttıkça önce belli bir sınırdan başlayacağım tabii ki. Sıfırdan başlamıyorum. Ufaktan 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 arttım arttım arttım. Aa yeter dedim. Sonra sabit gittim. Şuradaki sabitlik tamam artık yeter yani ne kadar koyarsan koy coşmayalım demek oluyor. O yüzden fotosentez hızı su arttıkça ve karbondioksit arttıkça tabii ki artıyor. Karbondioksiti sıfıra çekersem, suyu sıfıra çekersem bitki tabii ki yaşayamıyor.
Yaşamaz.
Tabii ki fotosentez yapamıyor ama e, maksimumda da bir sınırı var. Ne kadar su, ne kadar karbondioksit verdim, öyle bir coşturdum diyemiyorum. Bunu da aklıma yerleştiriyorum. Sonra diyorum ki sıcaklık.
İyi bir şey mi kötü bir şey mi bitki için acaba?
Hocam işte bir dengesi olması lazım.
He, bir dengesi olması lazım. Güzel. Biz genelde baktığımızda böyle bitkilerimizin yine ekstrem durumlarını işin içine katmayalım da yirmi beş otuz derece civarı aslında bitki için en ideal sıcaklıktır diyelim diyoruz. Çok soğuk ve çok sıcakta yaşayabilen bitkiler var ama biz ortalama genel değerler için düşünüyorduk. İstisnalar kuralımızı bozmuyordu, unutmuyoruz.
Evet.
Eğer bitkim çok soğukta kaldıysa fotosentez hızım da çok düşük.
Düşer.
Sonra diyorum ki şöyle yirmi otuz civarı aa, bizim için maksimum nokta olmalı.
Evet.
Bitkiyi daha da ısıtırsak bak grafik ne oluyor? Şöyle bir yükseldim ya, sonra düşmeye başlıyor.
Aynı şekilde düşmesi lazım.
Çok ısıttım, çok ısıttım, çok ısıttım, çok ısıttım. Ne oluyor biliyor musun?
Bitki yandı.
Aynen öyle. Pişme gerçekleşiyor. Artık bitki yanabiliyor. Yani biz pişmenin kimyasal bir değişim olduğunu biliyorduk ki artık burada dikkat edersem sıfıra indi. Bitkiyi dondurmam pişirmemden daha zor. O yüzden tam sıfırdan başlatmıyorum da sıfırın altına inersem belki grafiği uzatabilirim. Ama böyle kırk elli dereceden sonra artık ne yapıyorum? Değerlerimi düşürüyorum. Yaşamsal faaliyetim kalmıyor. Bizim için de geçerli değil mi? Ateşim kırk iki dereceyi bulursa ben artık beynim <laughs> yandığı için paket olabiliyorum.
Paket.
Bitkisel olarak yatabiliyorum falan. Ne yapıyorum? Belli bir sıcaklığa kadar idare ediyorum. Ama benim için en ideal sıcaklık değerleri yirmi beş otuz derece civarı oluyor. Biraz daha az, biraz daha fazla tabii ki bitkinin özelliğine göre değişebiliyor. Tüm bu bilgileri aldım. Deneylerde de bunu nasıl yapıyorum, nasıl inceliyorum diye bakıyorum. Ve diyorum ki işte ben bir tane bitkiyi alayım. Böyle bir deney düzeneği hazırladım. Neden? Çünkü eğlenmek istiyorum. Ben bu bilgiyi kullanmak istiyorum.
Çünkü neden olmasın?
Çünkü neden olması? Çünkü yapabiliyorum. Şimdi diyorum ki bu üç tane e, fanusumun içine aynı büyüklükte, aynı yaprak sayısında, hemen hemen aynı özelliklerde özdeş bitkiler yerleştirdim. Ben bu arkadaşları fanusla kapattım çünkü içerideki gaz dengesinin, gaz çeşidinin korunmasını istiyorum. Yani dışarıdan bir şey gelmesin gitmesin diye dikkat ediyorum. Sonra diyorum ki ben bu fanusumu böyle tek başına bitki olarak bıraktım. Burada dedim ki bir tane kelebek yerleştirdim, bir canlı. Bu canlı ne yapar? Solunum yapar. Bunu kullanacağım. Buraya bir tavşan, bir fare örneği falan da koyabiliyorlar. Bazen buraya solucan falan toprağına koyuyorlar. Hangi canlıyı kullandığıma takılmadan o canlı solunum yapar kısmını aklımıza yerleştirirsek avantajdır. Üçüncü fanusa da daha egzantrik çalışacağım. Ve diyeceğim ki potasyum hidroksit denen bir şey ekleyeceğim. Bu arkadaşın özelliği de ortamdaki karbondioksiti tutup hapsetmesi. Böylece rengi de bulanıklaşıyor, böyle beyazlaşıyor. Bir e, ayran rengine falan dönüşüyor su gibi gözükürken. Rengi değişiyor ve matlaşıyor, bulanıklaşıyor.
Şimdi diyorum ki benim birinci fanusuma ben ışık göndermek istiyorum. Beyaz ışık gönderdim. Beyaz ışığın içinde bütün renkler var. Burada bir sıkıntı yok. İkinci fanusuma yine beyaz ışık göndereceğim. Üçüncü fanusuma yeşil ışık gönderirsem bir değişiklik olur mu? Olabilir. Ne demiştik? Bitki de yeşil. Yeşil ışık gelirse fotosentezin hızı otomatik olarak düşecektir demiştim.
Düşecek.
Güzel. O zaman ışık rengini incelemek istersem farklı özelliklerde, ışık renklerinde ışık gönderebilirim. Ben şimdi onu incelemek istemiyorum. O yüzden buna da ışık rengi yerine şu koyduğum maddelerin acaba bir etkisi var mı diye bakacağım.
O zaman o da beyaz vereceğim.
Buna da beyaz göndereceğim. Yani hatırlarsak biz bir şeyi incelemek istiyorsak diğer tüm özellikleri sabit tutmalıydık. O yüzden aynı büyüklükte fanuslar, aynı bitkiler falan seçtik. Güzel. Şimdi diyorum ki birinci ortamda bitkim böyle bir süre yaşıyor, gözlemliyorum. Bir süre sonra bir şey olduğunu fark ediyorum. Bitkim yavaş yavaş böyle bir solgunlaşmaya falan başlıyor.
Çünkü karbondioksit yok.
Hah, ortamdaki karbondioksiti ne yaptı? Aldı, tüketti. Dışarıya oksijen verdi. E, karbondioksit bitti. Bir süre sonra artık fotosentez yapamaz hale gelecek.
Aynen öyle hocam.
Bu arada eklemeyi unuttum. Hepsine yeterince su falan koyuyorum. Sıcaklıkları gayet ideal. Orada bir sıkıntı yok.
Tabii değişkenler sabit.
Hah, aynen onlar sabit. Diğer durumda bakıyorum, kelebeğin olduğu bitki biraz daha böyle canlı gibi daha uzun yaşıyor.
Uzun yaşar.
Çünkü dışarıdan bitkim karbondioksit gazını aldı ve ne yaptı? Ürün olarak fotosentez yaparken oksijen gazını verdi. E, kelebek oksijen gazını aldı, solunum yaptı, dışarıya karbondioksit verdi.
Karbondioksit mi yok?
Böylece ne oldu? Bir gaz döngüsü gerçekleşti. Buraya yanan bir mum da koysam aynı şey geçerli olur mu? İlla bir canlı koymak zorunda değilim. Bir mum da yanarken oksijen alır, yanma olayı. Dönelim fiziksel kimyasal değişimler videomuzu bir daha izleyelim.
Ha, karbondioksit
Yanma için oksijen lazımdı. Oksijeni kullanıyorduk yanmada. E ne oldu şimdi? Yanan bir mum da koysam, bir kelebek de koysam nedir? Oksijen kullanıldı ve dışarıya karbondioksit verildi.
verildi.
Bitki karbondioksit aldı, fotosentez yaptı, hayatta kaldı, oksijen verdi. Verdiği oksijeni bıdı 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 diye böyle saatlerce aynı döngüyü tekrar tekrar sayabiliriz. Sonuçta ne oldu? Bu biraz daha uzun yaşadı.
Evet hocam.
Şimdi geldik hem
Bunda ne olur hiç bilmiyorum hocam.
bilmiyorum. Hadi şunu da unutmadan yazayım bu arada. Bu arkadaş uzun yaşayan bir bitki oldu. Şu
Bu paket hocam kısa yaşayan bir bitki.
kısa yaşadı çünkü ortamda karbondioksit bulamadı. Burada ne oldu? Bak şimdi işleri iyice çorba. Bu ne yapıyordu? Karbondioksit tutuyordu, yani hapsediyordu. Ortamdaki karbondioksiti bitki almaya çalışırken bu potasyum hidroksit de diyor ki bir dakika ya, birazını da ben alayım bunun.
Bu vermiyor.
Bana da lazım. E, bitkiye doğru düzgün karbondioksit gidemedi.
Bu durumda ne oldu?
Bu da kısa yaşayacak.
İlk durumdaki kadar bile yaşayamadı. Çünkü ilki en azından ortamdakini alıp kullanıyordu.
Alıyordu.
Burada da karbondioksit tutan bir şey olduğu için, bir kimyasal olduğu için ne yaptı? Karbondioksit tuttu, hapsetti. Onun rengi bulanık hale geldi. Ama en kısa yaşayan da bu oldu.
Üç oldu.
Bu durumda da biz ortamdaki gaz dengesinin, gaz miktarının fotosenteze yani bitkinin yaşamına nasıl etki ettiğini görmüş olduk. Haydi bakalım o zaman birkaç tane daha soru çözelim. Bir soru bankamıza geçelim. İyice detaylı öğrenelim bu konuyu. Buyurun gidiyoruz. Bize diyor ki sana bir sera resmi verdim. Bak bakalım ne yapılıyormuş burada. Sonbahar ve kış aylarında havaların soğuk olmasından dolayı genel olarak bitkiler fotosentez yapamaz. Uygun sıcaklık bizim için önemliydi. Bu aylarda seralarda uygun ortamlar oluşturularak meyve ve sebze yetiştirilmektedir. Güzel. Birçok serada hava karardıktan sonra sera içindeki lambalar açılır ve güneş doğana kadar açık bırakılır. Mantık ne olabilir? Uygun sıcaklık lazım ama bir yandan da kışın biraz daha az ışık aldığımız için sabaha kadar da karanlık olduğu için ışığı açtığımızda bol miktarda ışık almak. E, ışıkla da fotosentez yapılmasını sağlamak.
Evet hocam.
Sera içinde gece lambalarının sabaha kadar açık kalmasının sebebi bitkilerin canı sıkılmasın, rahat rahat takılabilsinler, aydınlıkta birbirlerini görsünler değildir herhalde. Bitkiler fotosentez hızı ile ışık rengi arasında bir ilişki kurar gibi bir cümle acaba olabilir mi? Fotosentez hızıyla ışık rengi. Burada farklı renkte ışık gönderdim demedi. Sadece lambayı çalıştırdım, ışık gönderdim dedi. O zaman çok mantıklı bir cümle değil sanki. Meyve ve sebzelerin olgunlaştıklarını görebilmek için falan, yani ne alaka diyoruz.
Öyle bir şey tabii ki de yok hocam.
Bunu direkt işaretleyelim bence. Ondan sonra da hiç soru çözmeden her şeyi bırakalım.
Evet.
Bitkilerin güneş battıktan sonra yapay ışık altında fotosentez yapması neden olmasın sanki bu gibi. Işık sayesinde ortamın sıcaklığının fotosentez için, evet ışık bir miktar ısı da verir ama burada püf noktam, en önemli enerjim neydi?
Verir.
Işık enerjisiydi. O yüzden birazcık etkiler mi demeliyim, yoksa yapay ışıkta da fotosentez yaparım dediğim C seçeneğini mi işaretlemeliyim? Tabii ki C'ye gitmeliyim.
C hocam.
Güzel. Diyorum ki al sana bir bitki. Panoma, sınıf panoma bir şey asıyormuşum. Bakalım ne yapıyormuşum. Sınıf panosunu asmak için fotosentezle ilgili bir poster hazırlamışız. Posterde gösterilen bitki kloroplast organeli sayesinde K ve L maddelerini kullanmış, M ve N'yi üretmiş. Hmm, güzel. Posterdeki bu maddeler ne olabilir? Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Topraktan bir şey alacaktım.
Bitki kökleriyle bir şeyi çekiyordu. Bu bir şey sanki suydu gibi hatırlıyorum. O yüzden L için su demeliyim sanki. Havadan bir şey alacaktım. Hemen ok işaretimin yönüne bakıyorum. K maddesi için havadan ne alır? Sanki bir karbondioksit alır gibi bir şey hatırlıyordum ben. Biz atıyorduk da bizim atığımızı onlar yararlı bir şeye dönüştürüyorlardı falan. O zaman su ve karbondioksit K ve L olmalı diyoruz. Kloroplast sayesinde de ışık sayesinde de bunlar ne yapıyorlardı? Bir şey üretiyorlardı. Kendileri için besin üretiyorlardı. O zaman M besin olmalı. Dışarıya da bizlerin de kullandığı oksijen gazını veriyorlardı. O zaman diyorum ki M ve N de besin ve oksijen olmalı. Hemen bakıyorum. K karbondioksit mi? K karbondioksit A olabilir. B'ye baktım. Yerleri ters olmuş. Topraktan karbondioksit alır falan gibi bir şey çok mantıklı gelmedi bana. Sanki burada bir terslik var. Harflerin yönüne de dikkat etmem lazım. K oksijen mi? Yok canım, dışarıdan oksijen almıyorlardı bitkiler. Ne yapıyorlardı? Oksijeni dışarıya veriyorlardı. K karbondioksit, o zaman bu da olabilir. Bakalım A mı yoksa D mi cevap? L besin. Hmm. Topraktan besin alır, havadan besin alır. Yok yahu, aldıklarıyla besin üretir demeliyim. O yüzden L besin olmamalı, L su olmalı. Kesin mi doğru mu diye de bir daha kontrol ediyorum. Besini yani M'yi üretirler. Güzel, ve oksijeni de üretirler. O zaman Denizli seçeneğini gönül rahatlığıyla işaretleyebiliyorum.
Süper. Peki hocam, bir sonraki videomuzda ne işliyoruz?
Bir sonraki videoda fotosentezi tersine dönüştürüyoruz. Bu sefer solunum yapıyoruz.
Yaparım hocam.
Yapalım, derin bir nefes alıp konumuza geçiş yapıyoruz.
Süper arkadaşlar.
Sonraki videoda görüşüyoruz.
Kanala da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hocam. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.